Evet efendim, hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramı'nın yirmi dokuz Ekim'in yüz birinci yılını kutluyoruz. Antalya Genç İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen Cumhuriyet Balosu'ndayız. Bu özel günle ilgili neler söylersiniz? Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşını yine geleneksel olarak düzenlediğimiz ANTGİAD Balomuz'da kutluyoruz. Neler söylersiniz ev sahibi olarak?
Cumhuriyet geçmişimiz, geleceğimiz demektir. Biz de ANTGİAD'ın genç bireyleri olarak geleceğe ışık ve vizyon tutuyoruz. Her yıl olduğu gibi, yüz bir yıldır olduğu gibi bu yılda yılın en önemli törenini, en anlamlı gecesini yad etmek, geçmişimize sahip çıkmak, geleceğimizi de ışıkla, neferle bakmak için ANTGİAD gençliği olarak buradayız. Hepinize, tüm katılımcılara, tüm emekçilere ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkürler başkanım.
Evet, bu ANTGİAD'ın özel gününde sizlerle birlikte olmak büyük onur, büyük gurur. Derneğimize yılda bir kere e, Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle hep birlikte bir araya geliyoruz. Bu ANTGİAD için çok özel bir gün, Cumhuriyet için çok özel bir gün. E, bu vesileyle şehitlerimizi anıyoruz, Atatürk'ümüzü anıyoruz. E, Cumhuriyetimizin ilelebet devam etmesini diliyoruz.
Çok teşekkürler. ANTGİAD olarak da bugün de nice yüz birinci yıllar kutlamamıza vesile olması istiyorum inşallah. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet yüz bir yaşında ve yirmi dokuz Ekim kapsamında da özel bir gecede sizleri bir araya getirdik. ANTGİAD olarak neler söylersiniz Cumhuriyet Bayramı ile ilgili?
Böyle bir günde birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Ee, yaklaşık on senedir bu Cumhuriyet Bayramı'nı e, bu baloyla, böyle güzel balolarla kutluyoruz. Bu katıldığım onuncu balo olacak sanırım. Ee, çok mutluyuz e, bir arada olmaktan. E, hep coşkuyla kutluyoruz. Bundan sonra daha da büyük coşkularla kutlamaya devam edeceğiz inşallah.
Ulu Önder Atatürk'ümüz önderliğinde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle kuruldu ve bu ilkeyle de muasır medeniyetler seviyesine geldik. Bugün yaptığımız yatırımlarla birlikte dünyanın birçok ülkesine önder bir alan oluşturduk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu ülke için canını veren herkese, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve ilelebet Cumhuriyet'in yaşayacağını söylüyorum.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşını kutlamak için bir aradayız. ANTGİAD Geleneksel Balosu'nda neler söylersiniz?
Büyük bir ulusun, büyük bir liderin, büyük bir milletin, büyük bir yolculuğa çıktığı bugünü ANTGİAD ailesi olarak kutluyoruz. ANTGİAD ailesinin bir ferdi olmaktan da çok gurur duyuyorum bu konuyla ilgili. Daha nice yüz birinci yılları kutlamak dileğiyle, belki biz olmayacağız ama umarım bu asırlarca yaşar bu e, cumhuriyetimiz.
Teşekkür.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşını büyük bir coşkuyla kutlayacağız. ANTGİAD olarak düzenlediğimiz galadayız. Neler söylersiniz?
Ee, Her yıl olduğu gibi bu yılda gene ANTGİAD e, yüzüncü yılını kutladığı gibi coşkuyla gene yüz birinci yılını kutluyor Cumhuriyetimizin. Ee, Çok teşekkür ediyoruz bu organizasyonlarda hep e, başta Ercan Yavaş'a ve ekibine. Teşekkürler.
Efendim, Cumhuriyet'in yüz birinci yaşını kutluyoruz. ANTGİAD olarak Cumhuriyet Balosu'nda bir araya geldik. Neler söylersiniz?
Cumhuriyet'in e, temellerine en bağlı derneklerden birisinin de mensubu olarak her sene düzenli olarak kutlanan bu baloyu ve Cumhuriyetimizi tabii ki bizlere de gurur veriyor. Her ne şart altında, ülke her ne koşul altında olursa olsun biz bu baloları kutlamayı ihmal etmemeliyiz ki birlik olduğumuzu, beraberliğimizi bir kez daha gençler olarak haykırmalıyız.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet efendim, Cumhuriyet'in yüz birinci yaşını kutluyoruz. Bu özel gün dolayısıyla da bir baloda bir araya geldik. Neler söylersiniz?
Ee, ANTGİAD'ı biliyorsunuz, Cumhuriyet bizim için son derece önemli, en önemli unsurlarımızdan bir tanesi. Cumhuriyet hayat demek zaten bir kere. Bu kadar genç insanın Cumhuriyetine yüz birinci yaşında bile bu kadar sahip çıkmasının gururunu biz onların abiler olarak yaşıyoruz. Büyük de keyif alıyoruz. Ee, şu andaki kardeşlerim büyük bir özveriyle, bakın bugün bile bu kadar olayın içinde vazgeçmediler Cumhuriyet kutlamaktan. Ben onlarla gurur duyuyorum. Çok da seviyorum canlarımı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ
Efendim, Cumhuriyet Bayramı'nın yüz birinci yılını büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Tüm yurtta ANTGİAD ailesi olarak da geleneksel olarak düzenlediğimiz balomuza üyelerimizi bir araya getirdik. Neler söylersiniz?
Evet, Antalya Genç İş İnsanları Derneği'nin düzenlemiş olduğu yüz birinci Cumhuriyet'in yüz birinci yılı kutlamalarındayız, balosundayız. Öncelikle bu güzel davete ve etkinliğe beni davet eden Antalya Genç İş İnsanları Derneği Başkanımız Ercan Yavaş'a ve tüm yönetim kuruluna ve üyelerine teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını coşkuyla kutluyoruz. Ee, kutlu olsun. Antalya İş İnsanları Derneği olarak biz bugün burada temsilen buradayız. otuz yılı aşkın köklü bir geçmişi olan Antalya Genç İnsanları Derneği'nin yapmış olduğu çalışmaları ilgiyle, başarılı çalışmaları ilgiyle takip ediyoruz. Aynı minvalde hareket eden dernekler olduğumuz için işbirliğimizin her geçen gün artarak devam ettiğini söyleyebilirim. Ee, bu gücü Cumhuriyetimize yansıtmak adına gerek katma değer üretiminde, gerek istihdam sağlamada ve üretimde, ihracatta her alanda üyelerimizle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Ee, nice yüz bir yıllara diyorum.
Teşekkürler.
Evet, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı, e, yani bu e, hakikaten kıvanç duyabileceğimiz bir durum. Şöyle, e, daima Cumhuriyet diyorum çünkü bu Cumhuriyet sayesinde bizim köydeki çocuklarımız bir başbakanlığa kadar çıkabiliyor, Cumhurbaşkanlığına çıkıyor. Yani bunu e, Bir sınıf farkı olsaydı diğer Orta Doğu'daki ülkeler gibi bunun nasıl olamayacağını, tek elden nasıl ilerlediğini görüp o halkın da nasıl aslında sefalet içinde olduğunu görüyoruz. Ha bugünlerde biraz ekonomi olarak da bir sıkıntılar yaşıyoruz ama yine Cumhuriyet sayesinde e, herkes daha kendi kişisel hak ve özgürlüklerini en üst düzeyde yaşıyor. Bunun sayesinde de zaten işte Cumhuriyet bize bu kapıyı açıyor. Onun için daima Cumhuriyet diyorum. Yani hem yeni nesil için hem herkes için. Yani e, Cumhuriyet her zaman korumamız gereken ve e, baş tacımız olması gereken tek şey.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Her sene coşkuyla Antgiyat'ımızın, ANTGİAD ailemizin babalosuyla kutluyoruz Cumhuriyeti. Buna katılmaktan onur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz, duyuyoruz. Hele ki e, Cumhuriyet gibi önemli bir değer, değerimizin altının boşaltılmaya çalışıldığı bu günlerde bu gibi içinde Cumhuriyet olan tüm etkinliğe zaten katılması gerektiğini düşünüyorum. E, Antgiyat'ımızın da her zaman Cumhuriyet gibi bu önemli de değerlerimize çok önemli katkıları olmuştur. Bu sene de olmuştur, hep olacaktır. Antgiyat'ta, Cumhuriyet'te her zaman payidar olsun demek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet efendim, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz birinci yılını kutluyoruz ve bu yılda ANTGİAD olarak Cumhuriyet Balosu'yla sizleri bir araya getirdik. Bu özel gün dolayısıyla neler söylersiniz?
Oldukça anlamlı bir gün. Atatürk'ün gençleri olarak, Atatürk'ün ışığından yürüyen Türk vatandaşları olarak, iş insanları olarak bugün de paydaşlarımızla, dostlarımızla birlikte olmak, bu özel günü onlarla anmak bizim için oldukça keyif verici, gurur verici. Teşekkür ediyorum. Umarım daha nicelerinde beraber oluruz.